Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu patlıcanları aşağı yukarı iki buçuk ay kadar önce buraya dikmiştim. Şimdi size son hallerini gösteriyorum. Bundan on beş gün önce patlıcanlarımda şöyle bir hastalık oldu. Buna kırmızı örümcek deniyor. Bütün patlıcanlarım şu renk olmuştu. Örümcek patlıcanların yapraklarının damarlarını yiyerek kurumasına sebebiyet veriyor. Ve zamanla bütün patlıcanlar bu şekilde kuruyup kaybolup gidiyor. Bu hastalık ilk önce tepeden başlıyor arkadaşlar. Tam çiçeğin filiz yerinden ve sürgün yerinden. on gün kadar önce bu hastalığı görmüştüm. Hemen kükürt yaptım. Bakın burada kükürdün hala daha üzerinde tozları duruyor. Bazı yapraklara çok fazla dökmüşüm. Onun için gitmemiş. Şu tepe filizine kükürt gelmediği için bu daha hastalığı tam yenememiş. Ama şuralar artık kendini atlatmış ve büyümeye geçmiş. Kızıl örümcek şu şekil yapıyor arkadaşlar. Kopartıyorum. Bu şekil kuruyarak patlıcanlarımızın yok olmasına sebep oluyor. Birkaç yerde bu hastalığı gördüm ve kanalımda patlıcanlarımı nasıl kurtardığımı paylaşmak istedim. Önce patlıcanlarımı toplayacağım. Daha sonra da ilaç vereceğim. Size patlıcanlarımı da göstermek istiyorum. O kadar güzel oldu ki her geçenin gözü kalıyor diyebilirim. Topladıktan sonra komşularıma da birer pişirim dağıtacağım. Elimizle kopartamazsak da patlıcanımıza zarar vermemek için bıçakla ya da makasla şöyle de kesebiliriz. Bazıları ağaç olduğu için çok zor kesiliyorlar. Bunlar biraz kartlaştı. En uçtaki minik olanlar kalacak. Olgun olanları alacağım. Bir patlıcanda altı tane toplanabilecek patlıcan olmuş. Bakar mısınız? Bir kökten beş tane aldım. Bunların içinin oyup kurutarak kışlık dolma yapacağım. Ben bu patlıcanları iki hafta kadar önce hem kükürt verdim hem de arkasına hayvan gübresi şerbeti verdim.
Şerbeti verdikten sonra coştular. Hayvan gübresi varsa mutlaka bitkilerinize verin diyorum. Patlıcanları aldıktan sonra yine hayvan gübresi vereceğim. Daha fazla dökme aşamasına geçecek. Burada yirmi kadar kök var arkadaşlar. Bu yirmi kökten evimizin kışlık dolmasını, yazlık dolmasını, karnıyarıklarını hazırlayabiliriz arkadaşlar. Patlıcanın dip yapraklarını eşim toplamış. Maalesef videosunu paylaşamadım. Şu altta kalan yapraklar biraz sararıyor ve özelliğini kaybediyor arkadaşlar. Mesela şunun gibi öyle yaprakları hep kırdık. Bakar mısınız arkadaşlar, yerlere kadar uzanmışlar. Evimin küçücük hobi bahçesinde bu patlıcanlar. Şu yamuk patlıcanlar çok fazla büyümez. Küçük olsa bile bunları alabiliriz. İlaçsız, gübresiz, sadece hayvan gübresiyle. Bakar mısınız? Bunlar da top patlıcan. Fideyi alırken uzun patlıcan almıştım. Bunlar çok büyümez diye düşünüyordum. Gerçekten bunlar da çok güzel büyümüşler. Bir dalda üç tane top patlıcan olmuş. O kadar güzel ki. Bu da tohum olmuş arkadaşlar. Eğer patlıcanlarımız kendi tohumlarımız, ata tohumlarımız olursa sararmasını ve olgunlaşmasını bekleyeceğiz. Daha sonra da tohumunu alarak yıkayıp kurutmaya vereceğiz. Ekerek kendi tohumumuzu da yetiştirebiliriz. Arkadaşlar bu ilk döken patlıcanımdı ama hastalık bunu büyütmemiş. Ama şu anda hastalığını yendi artık. Bundan sonra istediği gibi büyüyecektir. Çok güzel olmuşlar. Arkadaşlar şu güzelliği bir görür müsünüz? Ne kadar güzel büyümüş. Ancak pazarda da bu kadar oluyor bunlar. Olgun olan bütün patlıcanları aldık. Arkadaşlar topladığım bu patlıcanların bir kısmını komşuma vereceğim. Bir kısmını da kızartarak karnıyarıklık yapacağım buzluk için. Şöyle düzgün olanlarını da dolmalık, kışlık dolma yapacağım. Gerçekten de kendi yetiştirdiğimiz sebzelerimiz daha sağlıklı ve daha faydalı. Patlıcan yaz kış elimizde olan sebzelerden birisi. Çok sevilerek tüketiliyor. Çok çeşitte yemeği yapılıyor. Boyumu aşacak neredeyse benim. Bu kadar güzel yetişmişler. Patlıcanlarımızın toplama işlemini bitirdik. Bir leğen dolusu patlıcan topladım. Burada en az beş altı kilo patlıcan var. Şimdi tekrar böcek, sinek gelmesin diye kükürt vereceğim. Kükürdü hazırlıyoruz. Zirai ilaç satan yerlerde de bulabilirsiniz bunu. Çok yerde satılıyor.
İnsan sağlığına zararsız tozlardan geçirgenliği olan bez, tül perde parçası, un çuvalı, herhangi bir torbaya bundan birkaç kaşık koyacağım. Eşim de bana bu arada yardım ediyor. Beraber yapıyoruz. Video çekmek biraz zahmetli olduğu için. Patlıcanlarımızın her tarafına gelecek şekilde serpiyoruz. Hasta olan bütün yapraklarına gelmesi lazım. Gelmeyen noktadaki böcekler yine çoğalarak patlıcanlarımıza zarar verir. Geçen hafta bu bitkiye az geldiği için o tepesini kurtarmış ama alt kısımlarında hala hasta olan dalları var. Böcekler en uç noktasından, filiz kısmından başlıyorlar yemeğe. Buna da bolca serpelim. Bizim hobi bahçemiz çok küçük arkadaşlar. Başka ağaçlar da var. Sebzelerimiz çok verimli olmuyor. Patlıcanlarımızın yerinde henüz ağaç yok. Sadece şuraya bir zeytin diktik. O da çok küçük olduğu için büyümesini ve gelişmesini pek etkilemedi. Patlıcanlarımızı topladıktan sonra kükürt verme işlemini de yaptık. Bu işlemi patlıcanlarımızı suladıktan sonra yapalım. iki üç gün su görmesin patlıcanlarımız. Çünkü ilaç daha etkili oluyor. Silkelerken toz yerlere de dökülüyor. Bakın yerlerdeki sinek böcekler de bu sayede ölüyorlar. üç dört gün sonra sulama işlemi yapalım. Böyle yaptıktan sonra da bol ürün alırız. Yöntemi siz de deneyin. Gerçekten de çok memnun kalacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, videolarımı da paylaşırsanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz. Bildirim zilini de açarsanız bir dahaki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.